Numan Kurtulmuş'un Banu'nun hatırlattığı üzere yani bu meclisten, bu komisyondan işte SDG ile ilgili bir karar çıkmaz, bir mektup, mektup değil esasında değil mi Tuncay? Tam mektup da değil. Karşılıklı böyle bir metin trafiği vardı. Geçen hafta Şam'ın gönderdiğinden bahsettik. Detaylarını çok en konu bilmiyorduk. Hafta içerisinde diğer türlü bir şey oldu. Tam o mektup Şam'a ulaşmışken Dışişleri Bakanı, Türk Dışişleri Bakanı, işte İstihbarat Başkanı, Genelkurmay Başkanı Şam'daydı ve bir toplantı yapıyorlardı ve tam onlar toplantıdayken Halep'te iki Kürt mahallesi ne saldırı olduğu ortaya çıktı. İşte bir insan, bir kadın hayatını kaybetti. 20'ye yakın yaralı vardı. En son bıraktığım yerde sayı artmış olabilir. Tam olarak ne oldu? Çok yazılıp çizilen şeyler var ama hani çok flu bir ortam. Bize söyleyebilir misin tam ne oldu orada? Olay neydi? Yani bu denklem, bu kesişim noktası nedir bu meselenin?
İstersen şeyle başlayalım. Yani bu müzakerelerle ilgili bir düzeltme belki yapmak gerekiyor. Ya da daha doğrusu şöyle, çok bilgi dolaşıyor ortalıkta.
Buyur.
Hangisi doğru, hangisi yanlış, yanlışla birlikte hani yaşın yanında, kurunun yanında yaş yanar derler.
Kurunun yanında yaşını da yakmayalım.
Biraz öyle bir şeye gelmiş yani. Geçen sefer söylemiştik. Yani Şam yönetiminin ilk defa yazılı bir metin sunduğunu belirtmiştik. O detayları da aslında biraz konuşmuştuk. Şimdi Şeybani Hakan Fidan ile yaptığı basın toplantısında işte Rojava'yı kastederek, DSG'yi kastederek bize bir metin sundular dedi. Şimdi konuştuğum kaynaklar bunun tam böyle olmadığı fikrinde. Yani onu belirtiyorlar. Anladığım kadarıyla şöyle bir süreç var. Yani İngiliz, ABD ve Fransızların zaten onlar başından beri içe müdahil. Onların içerisinde bulunduğu bir aracılar var. Ve bu aracılar Şam'la DSG arasındaki, Rojava arasındaki mesaj alışverişini yapıyorlar. Rojava'nın Şam'a ilettiği yazılı bir metin ya da yazılı bir cevap söz konusu değil. Aldığım bilgilere göre. Daha çok uluslararası aracılarla yapılan müzakereler ya da tartışmaların bir şekliyle Şam'a yansıdığı, Şam'a iletildiği anlaşılıyor. Şam da buradan yola çıkarak hani bir cevap aldık biçimdeki bir pozisyona geçmiş. Şimdi Banu da program öncesi hatırlattı. Lübnanlı bir gazeteci 13 maddede anlaşıldı diye bir tweet atmıştı dün. Dün sanırım öğleden önceydi.
Nidal Hamade. Nidal Hamade.
Evet.
Evet.
Ben bugün zannediyordum. Dün müydü? Bugün Türkiye'de, yani Bianet'te haberini gördüm.
Evet, dün attı. Evet, dün attı. Daha önce sosyal medyada yayıldı. Sonra da işte Türkiye'de de birçok mecra bunu alarak haberleştirdi. Şimdi şeye baktığımda, o 13 maddeye baktığımda, yani iddia olarak hani bunlar da anlaşıldı denilen maddelere baktığımda doğal olarak DSG'nin, Rojava'nın politik tutumunu, pozisyonunu bilenler için ha bu da olabilir, bu da olabilir dedirten maddeler var. Fakat bu maddelerin hani bunda anlaşıldığı biçimdeki bir kesinlik söz konusu değil. Taraflar daha oturmamış, yani bırakalım daha taraflar karşılıklı masaya oturup hani müzakere etmemişler. Hani aynı ortamda bulunmamışlar. Dolayısıyla bir anlaşmanın sağlanması, imzalanması filan filan zaten söz konusu değil.
Bir şey sorabilir miyim? Yarın da bir mutabakat olacağından, işte yarın da bir görüşme olacağından söz ediliyor. Perşembe günü diye geçiyor bu paylaşımlarda. Bir 13 madde sıralanıyor. Çoğu üzerinde hani ön mutabakat sağlandı gibi bir iddiası var. Onların da neler olduğunun üzerinden bir geçeriz, belki faydası olur Güler, eğer uygun görürsen sen de. Ama bir de ondan sonra Perşembe günü yapılacak toplantıda da şunlara şunlara bakılacak diye ayrıntılar falan var. Perşembe ne olacak falan, bunları bir böyle bir netleştirebilir miyiz? Ne kastediliyor burada?
Yani onu tabii perşembe, yani yarın ne olur bilmiyorum. Böyle bir toplantı olur mu bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla böyle bir hani iki tarafın da katıldığı bir toplantı söz konusu değil. Daha çok aracılar üzerinden mesaj alışverişinin yapıldığı, dolayısıyla bir sonucun çıkmadığı ya da ille de şu madde böyle olacak biçimdeki bir sonucun çıkmadığı bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla daha şey bakmakta yarar var. Yani daha böyle
Tuncay, soruyu şöyle sorayım istersen. Yani şimdiye kadar taraflar bir araya gelmedi, aracılar arasında mesaj trafiği yapıldı, götürüldü, getirildi.
Hiçbir araya gelmediler değil ama olur mu?
Peki bu trafikten sonra yarın mı taraflar bir araya gelecek?
Şam'da görüştüler.
Misal yani böyle bir bilgi var mı acaba?
ha ben onu bilmiyorum tabii. Hani kaç defa bir araya geldiler bilmiyorum ama son hani şeyin Şeybani'nin söylediği hani bize mesaj geldi ve şeyin de Lübnan'ın gazetecinin de söylediği hani burada anlaştılar noktasında bir toplantı olmadığını, bir müzakere olmadığını söylemek istedim. Hani bir masa olmadığını söylemek.
Bir parantez açabilir miyim gene? Tom Barrack, Suriye Özel Temsilcisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Ankara Büyükelçisi.
Tabii.
O da dün mü ne zaman bir paylaşım yaptı? İki taraf arasında görüşmeleri ve uzlaşmayı kolaylaştıracak Çabalarımız sürüyor. Mealen söyledim size. Hani bunu tam da böyle bir zamanlamayla yaptı bu açıklamayı. Dolayısıyla bu da bence Tuncay Doğan'ın dikkat çektiği o aracılı görüşme ve işte taslakların gidip gelmesi, konuşulması vesaire tarafını açıklayıcı, destekleyici bir açıklama gibi geliyor.
Bu sadece bununla ilgili
Bu arada Nuh Yılmaz da yeni gitti fiziken. Ben açıkçası ne yalan söyleyeyim, Nuh Yılmaz göreve başladı orada diye düşünüyordum. Çok ciddi bir şekilde atlamışım bunu. Hani orada onun aracılığıyla bir takım görüşmeler olduğunu falan da düşünüyorduk ama Nuh Yılmaz geçen gün Dışişleri Bakanı, MİT Müsteşarı ve Savunma Bakanı ile beraber gidip Bismillah diyerek göreve başladı. Onu da altını böyle bir ara not alarak çizelim.
Kasyon tepesine çıkmamıştı, o yüzden başlamamıştı görevini.
ama yok.
Oradan Bismillah çekti.
Oraya yılda bir gidiyor, fotoğraf atmıştı oradan gene.
Ama fotoğrafın altına bakarsan biz bir sene önce de çekmiştik.
Yok yok, besmeleyi oradan çekti yani.
Yani yeni değil Banu. <laughs> Yani Bismillah demedi yani. Daha önce de Bismillah demişti.
Ama şimdi evet.
Şöyle ABD sadece şeyde aracılık yapmıyor. Yani bu müzakerelerde aracılık yapmıyor. Yani örneğin Halep'teki saldırıdan sonra yani
Hı hı.
HTŞ güçlerinin, Şam güçlerinin, yine bunun içerisindeki diğer grupların Halep'e saldırısından sonra da Barak ve ABD devreye girdi. Yani senin o söylediğin tweet ağırlıklı Halep ve Halep'teki çatışmaların durdurulması, ateşkesle ilgili bir vurgu. Halep'te yani çatışmalardan sonra, daha doğrusu saldırılardan sonra ve saldırılara karşılık verilmesinden sonra ABD tekrar devreye girerek bir ateşkesin sağlanmasına yardımcı oldu. Ama aynı zamanda diğer bölgelerde de, yani diğer müzakere süreçlerinin ilerlemesi açısından da bir rol oynuyor. Onu belirtebilirim. O açıklamada, tweette daha çok onunla bağlantılı sanırım.
Peki trafik bu kadar yoğunken, yani bütün gözler Suriye'ye her türlü çevrilmişken, Günay, sorumu sana soracağım. Halep'te yaşanan şeyi nereye koyacağız şimdi? Böyle kendiliğinden birdenbire ortaya çıkan bir çatışma mıydı? Öyle mi anlamamızı istiyorlar? Ama öte taraftan işte Hakan Fidan tam konuşurken, yani orada o toplantı devam ederken bu haberi aldığı yönünde de bilgiler vardı.
Yani önceden planlanmış, önceden hazırlığı yapılmış bir saldırı olduğu belli. Zaman zaman zaten yapıyorlar. Orada her ne kadar HTŞ üniforması giymiş olsalar da Suriye Milli Ordusu adı verilen Türkiye'ye bağlı tamamen Ankara'dan sevk ve idare edilen güçler var, cihadist güçler var ve bunların büyük çoğunluğu zaten Afrin'de, Serikani'de ve işgal altındaki diğer bölgelerde Kürtlere karşı insanlık suçları işlemiş güçler.
Bunlar özellikle biraz da HTŞ içerisinde de özel bir yapıya sahipler. Blok halinde katıldılar zaten. Onun da altını çizmek lazım. SDG'nin blok halinde katılmasına itiraz ediyor ya Türkiye. Aslında kendisine bağlı Suriye Milli Ordusu güçleri blok halinde katıldılar. Kendi komuta merkezleri var ve bağımsız hareket.
Hepsi tümen Günay. Hepsi tümen düzeyinde ve yeri yurdu belli bir şekilde özerk yapılar aynı zamanda.
Evet. Ve kendi
Yani fiiliyata böyle yürüyor orada. Evet.
ajandalarına uygun hareket ediyorlar. Bazen HTŞ'nin, HTŞ'li Savunma Bakanı'nın haberi olmadan bile istedikleri saldırıları yapıyorlar.
Evet.
İlginç olan şuydu, bu hafta içerisinde İngiltere Dışişleri Bakanlığı onlarla ilgili, o güçlerle bağlantılı bazı şahıslarla ilgili de yaptırım kararları aldı. Yani Türkiye'nin bu saldırıların arkasında olduğu biliniyor. Hakan Fidanların orada olmasının da tesadüf olmadığı çok belli. Bilinçli bir şey, bir mesaj o. Şimdi şunu söylemek lazım. Bu Suriye meselesinde bütün dünyanın Güler, Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın, uluslararası toplumun söylediği bir tek şey var. Suriye'de sorunlar Suriyeliler tarafından çözülsün. Suriye'de bir sorun var. Suriye 10 yılı aşkın süren, çok ağır travmalar üreten, bölgeye ve dünyaya çok güçlü bir biçimde kriz ihraç eden bir iç savaş yaşadı. Şimdi Suriyeliler bu iç savaş sonrası, 8 Aralık sonrası daha doğrusu, yeni yönetimle kendi sorunlarını çözmek zorundalar. Birleşmiş Milletler'in telkini bu. Avrupa Birliği'nin, dünyanın, uluslararası toplumun telkini bu. Ve herkes diyor ki Suriyeliler otursunlar, kendi sorunlarını çözsünler. Fakat bir ülke var, hayır diyor. Benim dediğim olacak diyen bir Türkiye var. Kendi işini gücünü bırakmış, kendi ülkesindeki sorunları bırakmış, kendi ülkesindeki krizleri bırakmış. Suriye'de bugün Aldar Halil'in de dediği gibi bir kayyum gibi, bir vasi gibi hareket ediyor.